Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir ve her şey yolunda gidiyordur. TOKİ süreciyle ilgili bilgilendirmelerimiz devam ediyor. Sizler de bu noktada sürecin takipçisi olmak isterseniz kanalımızı takip edebilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında Instagram hesabımız var. Oralardan da bizleri takip ederek anlık olarak paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bu videomuzda şu konuyu ele alacağız arkadaşlar. TOKİ başvurularında E-Devlet'ten sonucumuzu görüntüleyebiliyoruz. Bu noktada birçok arkadaşımızın başvurusu reddedilmiş. Reddedilme nedeni nedir? Bu aşamayı nereden görüntüleyebiliriz? Bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Sayfanın linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Başvurunuzun reddedilme nedeni genel olarak başvuru şartlarını taşımıyor olmanızdır. Diyelim ki herhangi bir yanlışlık ve eksiklik olduğunu düşünüyorsunuz. O zaman TOKİ ile iletişime geçmeniz gerekecektir arkadaşlar. İletişim numarası da açıklamalar kısmında sizlerle paylaşılmış olacaktır. Şimdi bizler E-Devlet sistemi üzerinden sonucumuzu nasıl görüntüleyebiliriz? Hangi işlemleri yapmamız gerekiyor? Adım adım bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olalım. E-Devlet sistemine giriş yapalım arkadaşlar. İlgili alana tıklıyorum. Arama yerine konut başvurusu yazıyoruz. Karşımıza çıkan ilk linke tıklayalım. Genel bir bilgilendirme formu çıkacaktır. Devam et butonuna tıklıyoruz. Bu aşamada başvuru durumunuzu bu alandan görüntüleyebilirsiniz. Mesela şu anda başvuru yapan arkadaşımızın durumuna baktığımız zaman tahsilat bekleniyor. Yani ödemesini gerçekleştirmesi bekleniyor. Ardından diğer bir aşamaya geçmiş olacaktır. Kontrolü de buradan gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.